Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol serisinin üçüncü serisini çekiyoruz. Arkadaşlar maalesef birkaç gün ay yani birkaç ay video çekemedim çünkü şeyler olmuştu. Bir yerlere gitmiştik. O yüzden çekemedim. Yani çok yoğun günler olmuştu. O yüzden çekemedim. Ama bu videoya güzel bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kanalımızın ismi Eğlenceye Gel. Arkadaşlarınıza da diyebilirsiniz. Arkadaşlarınız veya kuzenlerinize diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk aşamamız da şey de yapın. Bir dakika, bir şey daha diyorum. Ee, yorumda yazın. Yani yorumlarınıza bakarak sizin yaptığınız şeyleri de çekebilirim. Şimdi AdarBudak diye bir kanalımız da çıktı. Yeni oyun videoları. Ona birkaç gün video gelemeyebilir ama çok çabuk da gelebilir. Çünkü o kanalımızda oyun videoları olacak. Şu anda onun için ne uğraşıyorum. Şimdi ilk aşamamız arkadaşlar sektirme. Bakalım ben kaç sektiriyorum. Ama annem kaçtı ya. Sektirmenin en kolay yolu arkadaşlar size öğretelim. Yani böyle koyup koyup şey yapıyorsunuz. Durun yapabilecek miyim bilmiyorum ama böyle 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 işte ayağınızda böyle sektirip tutun, sektirip tutun, sektirip tutun. Sonra yine de sektirip <laughs> sektirip tutun, sektirip tutun, sektirip tutun. Sonra böyle yavaş yavaş sektirin. Sonrasında zaten öğreneceksinizdir. Ben bir sektirmeye çalışayım. Tam göremiyorsanız şöyle. Anam! Olmuyor arkadaşlar ya, bu top çok havası var. Havasını indirdikten sonra yaparım. Olmuyor. Neyse biz çok uzatmadan diğer videomuza geçelim. Ay yani diğer videomuz diyorum ya. Şey, diğer aşamamız. Arkadaşlar siz yani benim gibi küçükseniz, zaten biz küçükler için çekiyoruz biliyorsunuz. Biz büyüyünce aslında böyle şöyle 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 şöyle, şöyle hareketler yapacağız. Aslında siz düz gidin. Karşınızda diyelim mesela böyle adam mı var? Adamı böyle geçin, böyle geçin.
Ya da çok topu kaldırabiliyorsanız böyle yapıp aniden kaldırın. Anam, ben düştüm. Kaldırıp üstünden aşırtın. Ya da bir şey daha diyeceğim. Böyle topu böyle atın önünüzde o adamdan başka kimse yoksa bir atın. Sonra koşun koşun, ondan hızlı koşmanız gerek. Koşun. O topu alıp gidebilirsiniz. Ve bir diğer aşamamıza geçtik. Bu aşamamızda gökkuşağı yapmayı öğreteceğim. Sizin topuğunuz böyle çok çıkıntılıysa bunu daha iyi yapabilirsiniz. Benimkisi çok çıkıntılı olmadığı için yapamıyorum. O yüzden deneyelim. Genelde bunu yapmak için ilk önce ayağınızı yanına koymalısınız. Durun bir açıya gelin. İlk önce ayağınızı yanına koymalısınız. Sonra diğer ayağınızı topuğun yanına koymalısınız. Sonra çevirip topukla bastırıp bu ayağınızı çekmelisiniz ama ben bastıramadım. Sonra e, bir diğer aşamamızda ise bu topu şey yapalım. Nedir adı? Anam. Ha. Şey, ölü yaprak. Ölü yaprak taktiğimiz. Bunda da bir ölü yaprak vuruş yapın. Ölü yaprak için tabi bunu bilmeniz normal. Futbol kursuna falan gidiyorsanız yapabilirsiniz. Ölü yaprağı, şimdi ilk aşamamızda ölü yaprağı şuradaki çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Bu çizginin hadi şuradan ayırdık. Üstüne atalım. Alt kısmından yarısını aldık. Yine üstüne atalım. Tam da durun, elimle göstereceğim. Tam da bu noktaya vurmalısınız. Ama o noktaya ayağınızın neresiyle vuracaksınız? Göstereyim. Ayağınızın üst, alt, topuk veya önler falan değil. Tam olarak buradan vurmalısınız. Bu kısımdan böyle şeycine vuracaksınız ama ben sonra dışarıda da video çekerim ya. Böyle olmuyor. Tam öyle vuracaksınız ve güzel olacak. Ama ikincisi, vurarken Bir, bir buçuk ya da dört ve bir sola doğru gitmelisiniz. Bunu yapın. Ama siz eğer solaksanız sağ ayağınızı koyup şutunuzu çekin. Ama eğer benim gibi diğer ayağınızı kullanıyorsanız sol ayağınızı koyup sağ vurun. Ve diğer şutumuzu şimdi çektik diyelim. Çektikten sonra böyle yapın. Yani siz solaksanız buraya doğru düşün. Sağ ayağınızı kullanıyorsanız buraya doğru düşün. Yani tek ayağınızı da sağ böyle, solla böyle düşmeniz gerek. Sonra da şey yapalım. Neydi? Tam hatırlayamıyorum. Ha, bacağınızı dizden çevirmeniz gerek. Yani şöyle şöyle vurmayın. Yani şöyle şöyle vurmayın. Bacak kırım olasılığı var. O yüzden topa gitmedim. Dizden şöyle vurun. Yani dizinizi gerip böyle düzleştirin. Ve arkadaşlar burada videomuzu sonlan, sonlandırıyoruz. Videonun başında dediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.